Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir video haberle yine huzurlarınızdayız. A B D'den flash açıklama, daha saldırgan ve daha tehlikeli oldular. A B D Genelkurmay Başkanı Orgeneral Milley, Çin ordusunun son beş yılda önemli derecede daha saldırgan ve tehlikeli olduğunu söyledi. Asya ziyareti kapsamında Endonezya'nın başkenti Jakarta için yola çıkan Milley, kendisine eşlik eden gazetecilere açıklamalarda bulundu. Milley, Çin hava ve deniz araçlarının son beş yılda Pasifik bölgesinde A B D'nin yanı sıra Japonya, Kanada, Avustralya, Filipinler ve Vietnam'a yönelik engellemelerinin önemli ölçüde arttığını söyledi. Tehlikeli etkileşim sayısının da benzer ölçülerde arttığı dikkatini çeken Milley, Çin ordusunun bu belirli bölgede havada ve denizde mesajının gözle görülür derecede ve önemli ölçüde daha da tehlikeli ve saldırgan hale geldiğini dile getirdi. Milley, Çin'in bölge genelinde etkisini genişletmeye çalıştığını ve bunun A B D'nin bölgedeki ortaklarıyla müttefiklerinin çok da lehine olmayan sonuçlar olabileceğini işaret etti. Endonezya gibi Pasifik bölgesindeki ülkelerin A B D ordusunun bölgeyle ilgilenmesini istediğini savunan Milley'nin Endonezyalı mevkidaşı Perkasa ile de bir araya gelmesi bekleniyor. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Dünyadan ve ülkemizden son dakika gelişmelerini aktardığımız kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın.